Evet arkadaşlar, Dorukhan okuldan geldi. Bugün okula <laughs> giderken çok keyifsizdi. Hoş geldin Dorukhan. Dorukhan hoş geldin.
Hoş buldum.
Oğlum bir selam verseydin. Ama önce ellerini yıkamalıydın. Nereye gidiyorsun Dorukhan? Bu ne hal?
Şişir.
Tamam şişireceğim. Hoş geldin öncelikle. Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Nereye? Bir selam verseydin.
Elimi Arkadaşımla aşı yapmadılar.
Aşı yapmadılar kardeşine.
7. gün dedi babam. 7 gün yapacaklar.
Bir hafta sonra evet. Sen nasılsın Dorukhan?
İyiyim.
Birazdan mı konuşalım? Bir selam vermeyecek misin?
Verdim.
Dorukhan nasıl geçti bugün okulu?
İyi.
<laughs> Bu kafandaki ne?
Tanç.
Ne tacı bu Dorukhan? Sen bugün polis mi oldun?
Anne sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Anne, babam bana dedi kalacak. Bütün ben trafik polisi olacağım.
Ya sen
Herkese çalacağım. Yoldakilere ha, gerçek.
ceza yazacak mısın?
Ha, alt kattakiler.
Alt kattakiler neden?
Mesela bir kişi akülü araba aldı, onlara ceza yazacağım.
Akülü arabayla ehliyetsiz çıkanlara ceza.
Cezayı. Mesela gerçek arabalara ceza.
Kaç TL yazacaksın?
32.
32 TL. Neden 32 Dorukhan?
Ceza 25 dedim. 20, 32, 5.
Peki ceza ödemeyenleri ne yapacaksın?
Oh my God.
Silahım yok ama onlar düdük çalıyor. Fıt diye.
Ceza yazarsın. Silahın var ya, takarsın beline. Oyuncak silah var ya.
Hangi?
Oyuncak silahın var ya.
Hangi?
Bak orada. Onu takarsın.
Hangi?
Ama neden elini ağzına koyuyorsun? Koyma.
Hangi sen de göster bir.
Bak orada dolabında var ya.
Hangi?
Gördün mü? Bak burada, burada.
Hangi dolu? Ha. Şu mu?
Dorukhan, sen akülü araba için para biriktiriyordun kumbaranda.
Evet, biriktiriyorum ve onlarla baba bir şey sorabilir miyim? Anne, ikimizi babam sonra sor.
Tamam, sor bakayım.
Anne, paraları bayramda biriktireceğim.
Efendim.
Sonra da kumbarayla akülü araba alacağım.
Evet. Ne kadar eksiğin var kumbarada? Daha çok herhalde Dorukhan.
Daha biraz eksik var.
Kumbarandaki paralarla akülü araba mı alacaksın?
Hı hı.
Ama sen büyüdün akülü araba için. Bence bir göster bakayım abonelerine kumbaranı. Ne yapacaksın Dorukhan bu kumbarayla?
Para ata ata. O para.
Bir salla bakayım, birikmiş mi? Oo, birikmiş, daha eksiğin çok bence Dorukhan. Ben nasıl göreyim? <laughs> Dorukhan ne yapıyorsun? Görünüyor mu orada çok para var mı?
Hayır.
Ah.
Dorukhan peki bugün beslenmeni yedin mi okulda? Yemedin mi? Gerçekten mi? İnanmıyorum. Şu an ben buna inanmak istemiyorum Dorukhan.
Iş.
Göster bana. Ben şu an buna inanmıyorum. Gösterir misin bana? Söz vermiştin. Söz vermiştin beslenmeni bitireceğini. Neden?
Beni kardeşimin yanına götürseydin söz vermiştim.
Kardeşini hastaneye götürdük ama biz.
Götürseydin yarın bitirecek.
Bence şu an şaka yapıyorsun. Ben inanmak istemiyorum beslenmeni bitirmediğine.
Şaka yap.
Evet, göster bakalım. Evet arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Dorukhan bugün okulda ne yemiş?
Yiyeyim şimdi onu.
Şimdi mi yiyeceksin? Şimdi yemek yiyeceksin. Onu okulda yemen gerekiyordu. Ama ben sana uzayan peynirle tost yaptım Dorukhan.
Tabii.
Sana gösterdim uzayan peynirle yaptığımı. Domatesini yemişsin. Meyve suyunu içmişsin. Ay, yemedin mi? Gel. İnanmıyorum, hiç yememişsin. Ben bayılacağım şimdi. Ben bayılacağım, bayılmak istiyorum şu an.
Anne. Göstereyim mi onları da?
O ne? Ne var orada?
Yani etkinliklerim vardı ya.
<laughs> Tamam, onları da gösterelim.
Hadi göstereyim. Bir tane daha etkinliklerim var ama bunlar da duruyor.
Oh my god.
Sen bunları buraya mı sakladın Dorukhan?
Evet.
İnanmıyorum sana. Dolabına koymadın mı?
Şimdi anne bakma. Bakma, gözlerini kapat.
Tamam, ben gözlerimi kapattım. Evet arkadaşlar, ben şu an gözlerimi kapattım.
Bak anne, bakmazsın da. Şimdi
Dorukhan okulda unuttuğu etkinliklerini getirdi. Öğretmeni göndermiş.
Şimdi göster. Bakın.
Açtım gözlerimi.
Atatürk çiçeği.
Aa, çok güzel olmuş. Ne yaptınız? Papatya mı?
Ha şimdi bakma. Bir daha bakma.
Papatya yapmışsınız Atatürk'ün etrafına.
Anne bakma. İkiniz de.
Tamam, yine gözlerimizi kapattık Dorukhan. Dorukhan, beslenmeden konuşuyorduk.
Baba bakma. Bakın.
Bizi kandırdın, etkinliğe çevirdin konuyu. Fark ettim şu an.
Bak anne.
Bu ne?
Diş temizliyor şey.
Nasıl diş temizleme şeyi bu?
Diş temizliyoruz burada işte.
Dişlerimizi fırçalıyoruz.
Hı hı.
Bayağı güzelmiş Dorukhan. Bir şöyle göstereyim mi seninle yan yana? Nasıl? <laughs>
İyi. Anne gözlerini kapat.
Sana benziyor sanki bu çocuk.
Gözlerini kapat.
Dorukhan, bu çocuk sana benziyor.
Anne gözlerini kapat.
Tamam, yine kapattım.
Baba. Bakın.
Bu kaç Dorukhan?
4.
4. Peki bu hangi hayvan?
Anlamadım ki ben.
Yani sen yaptığın etkinliğin ne olduğunu bilmiyor musun?
Anlamadım ben.
Neyse tamam, diğerine geçelim.
Bakma.
Tamam bakmıyorum. Kapattım gözlerimi.
Babam açık kalsın ya da gözleri babamın. Babam kapattırmak. Bak.
Ta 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 tam.
Fil.
Bu ne? Bunun amacı neymiş Dorukhan?
Fil işte.
Bakayım sana benzemiyor bu sanki. Yok bu sana.
Fil.
<laughs>
Anne hadi hadi.
Çok tatlı bu babana benziyor Dorukhan.
Anne hadi. Anne hadi bak bak.
Bu babana benziyor bence Dorukhan.
Kapat göz.
Çok beğendim ben bunu.
Anne kapat göz. Babam da sesini duydum böyle böyle yaptı. <laughs> Anne kapat gözlerini diyorum ve aç diyeceğim.
Sıradaki gelsin.
De aç diyeceğim de aç.
Bu ne? Ayı mı bu?
Ay.
Boz ayı herhalde.
Boy ay.
<laughs> Boz ayı.
Ben bu ne olmuş? Ha şöyle diyor.
Ne olmuş? Bu ne? O el ne alaka orada?
Böyle elini tutmuş hapşırmış.
Ha, bunun anlamı ne Dorukhan?
Böyle öksürürken hasta olmuş hapşırmış.
Yani hastayken, öksürürken, hapşururken ağzımızı kapatıyoruz.
Evet al. Al öğrendik.
Öğrendin mi? Evet.
Şimdi gözlerini kapat.
Kapattım. Sıradaki gelebilir.
Gelsin.
Gelsin. Oo, bu ne?
Uzay roketi.
Oo, roket yapmışsın.
Bakma, kapat gözlerini.
Tamam kapattım.
Kat onu yerine.
Tamam kattım Dorukhan.
Bak.
Bu ne?
Tavuk kuşu. <laughs>
Tavuk mu? Evet bu horoz sanki. İbiği var bak, ibiği var, gördün mü?
Horoz.
İbik yapmışsın <laughs> horoza. Çok komik olmuş bu.
İbik mi?
Evet.
Bunları ben yapmadım.
Kim yaptı?
Kendisi vardı zaten.
Kesmişsin ama sen kesmişsin, yapıştırmışsın, boyamışsın. Çok güzel olmuş ama çok beğendim.
Hı. Hadi şimdi ikinciye gözlerini kapat.
Kapattım.
Çok kirli. Aç.
Ta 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 tam. Dorukhan bunu sulu boyayla yapmışsın.
Hı hı.
Biraz karma karışık olmuş.
<coughs> Anne gözleri kapat.
Biraz çirkin olmuş sanki bu.
Hadi birincisini gösteriyor.
Hadi sıradaki gelsin.
Hangi harf sen bilmeye çalış, gözlerini kapat.
Tamam.
Bakma.
Bakmayayım tamam. Ne zaman açacağım gözlerimi?
Açmayacaksın hiç. Bilmeye çalışacağım bu harfi.
Ha. Bilmiyorum ki şu an tavşan mı? Ördek mi?
Tavşan biliyorum. Tavşan biliyorum ama harf.
Harf mi?
Hı hı.
Nasıl harf? Hangi harf mi?
Anne üstünde harf var.
Ha, bakayım. Kopya çekebilir miyim?
Yok.
Ha, Ö, O, E mi?
Hı-hı.
A.
Anne harf değil yani yazı.
Rakam. Rakam.
Rakam evet.
Evet rakam. 1.
Hı.
1 mi?
Gözlerini kapatıp söyleyeceğim.
1.
Hı-hı.
3.
Hı-hı.
5.
Hı-hı.
2.
Hı-hı.
0.
Hı-hı.
<laughs>
Kaç?
9.
Oh my god.
Bu nasıl 9 Dorukhan?
Anne.
Biraz 9 ama. <laughs>
Tavşan 9.
Bu biraz 9'a benzetemedim ben ama evet biraz benzemiş.
Anne yuvarlak.
Tebrik ediyorum seni.
Bir tane bir sürü.
Sırada ne var? Gözlerimi kapatacağım mı yine?
Kapat.
Kapattım.
Anne kapat dedim ya.
Aa! Pardon.
Açsana.
Aa, bu ne? Bu hangi harf?
17.
Bu hangi?
Minik E.
Evet. Bakalım. Tebrik ediyoruz Dorukhan'ı. Bu da çok güzel olmuş.
Hadi ikinciyi göstereceğim. Gözlerini kapat.
Tamam. Kapattım.
Aç. Diş.
Diş. Dişçi Dorukhan. Sen ne olacaktın?
Dişçi doktoru.
Evet. Senin odanda bu resimlerden bir sürü olacak. Odaların her yerini bu resimden asacaksın.
Şimdi anne bunların hepsini şuraya kat.
Ben katmayacağım.
Polis şapkam.
Sen düzleyeceksin, sen katacaksın.
Polis şapkam böyle duruyor.
Onu bence kafana takabilirsin bugün.
Yok polis şapkam şöyle kral açmış şurada dursun.
Bence bugün kafana takabilirsin onu. Ama yırtılır orada. Ama yırtılır orada.
Böyle dursun.
Tamam.
Hadi gözlerini kapat. İkinciyi göstereceğim. Hadi kapat.
Kapattım.
Aç.
Aa, Dorukhan, ben bu çiçeği çok seviyorum biliyor musun?
Gidelim.
Bu çiçeği bana yapmış olur musun lütfen?
<laughs> Arkadaşlar etkinliğimiz bitti. Bir dahaki videoda bir daha yapacağız. Görüşürüz. Görüşürüz. Yandan bir görüşürüz. Görüşürüz. Disco disco görüşürüz.